Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2025 Ekim ayı aklımdaki kişi videoyu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca aklınızdaki kişinin gündemleri, hikayeleri, enerjileri ne yönde olacakmış? Birlikte bir göz atalım ama kartlarımı açmadan önce ismini 3 kere tekrar etmenizi istiyorum. Hadi aklınızdaki kişinin ismini 3 kere tekrar edin. Kartlarını seçelim bakalım. Evet, şimdi kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Sizlere ait olanları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Size ait olmayanları ya da hoşlanmadığınız yorumları, kartları hemen iptal, iptal, iptal diyerek evrene gönderiyorsunuz. Şimdi bir de hazır kartları seçerken, böyle karıştırırken, dağıtırken sizler de henüz kanalıma abone değilseniz Assyranta kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz. Bakın bu kartlar da benim Assyranta kanalımın isminden etkilendiğim Katina destesidir. Haberiniz olsun. Katina destesini çok seviyorum, çok beğeniyorum. İlk gördüğümden itibaren ki yani aşık olduğum bir karttır adeta. Size uğur getirmesini diliyorum derken bakar mısınız? Assyranta geldi. Şöyle tutacağım, okuyabilirsiniz. Assyranta kartımı gördünüz mü sevgili izleyicilerim? İşte benim kartım. <laughs> Çok seviyordum gerçekten de hep bütün yorumlarda da söylemiştim ama <laughs> burada sizde Koç burcunda ve sizde denk geldi. Şöyle tutacağım, bakın, şefkat duygusu barındıran, fedakarlık yapan dişidir. Güzel ruh, temiz duygular ve aşık olunacak biridir. Bazen aileden bir kadını temsil eder. Yani sizin için böyle hani burada minik bir anlamını koymuşlar sadece ama ben şöyle anlamını söylemek istiyorum. Hani herkesin ailesinde çok sevdiği birisi vardır ya. İşte Assyranta da odur. Ailenin çok sevildiği bir üyesidir. Ben de böyle herkesin çok sevdiği, aile gibi görmesini istediğim için böyle bir kartı tercih ettim. Bir de kendimi hani o kartla çok özdeştirmiştim. Umarım Katina kartıyla da açılım yapıyorum aklınızdaki kişiyi. Umarım beğenirsiniz ve umarım kartlarım da size şans getirir. Hem benim kanalım şans getirir hem de desteler size şans getirir diyorum. Ve nasılsa hani duymanız gereken veya Almanız gereken mesaj neyse olduğu gibi sizlere yansıtır diye de niyet etmek istiyorum. Şimdi artık kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir nokta dahi olsun, bir emoji dahi olsun, bir yorumlarda bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha şimdiden unutmadan da bir beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum. <laughs> Ve şimdiden de teşekkür ediyorum. Biraz böyle başlamış oldum ama ilk defa sizde böyle başladım galiba. En son Assyranta çıkınca biraz uzadı. Evet, şimdi başlayabiliriz sevgili akrepler. Şimdi aklınızdaki kişi deste, dağ, fareler. Burada yani aslında bu nasıl desem, sizde aslında mükemmel bir sanki nasıl desem mükemmel olmak için zorlayan birisi var ve kafasını çok karıştırdığı sorunların var olduğu gözüküyor. Bu kişinin bir yudum su alacağım. Burada Parsadra, Selçuk Sası, Mida, Assyranta ve Sunit Aral. Şimdi burada gerçekten de hani çok fazla kişilik ön planda ya da çok fazla hikayeler ön planda gibi. Aslında şöyle burada hani farelerin de olması, dağın zorluklar olması, burada yani biraz nasıl desem yelkenli olması, yani o kadar çok bir hikayenin gündemde olduğu gözüküyor ki burada ilk önce sanki bir üçüncü ilişki konusu var gibi gözüküyor. Aklınızdaki kişinin hayatında çok fazla gündemde olan kadınlar veya erkekler, yani burada hanımlar ve beyler çok fazla olmuş. Bu da şunu gösterir sevgili izleyicilerim. Hani aldatma var mı? Aslında hani fareler kartı burada biraz dikkat çekiyor çünkü bitmiş gözüküyor. Bir de Selçuk Sasa da biraz böyle cilveli işveli bir insandan, biraz yasak aşktan da bahsettiği için, fare kartıyla da geldiği için burada ya bitmiş ya da bitmek üzere olan bir ilişkiyi söylüyor olabilir. Yalnız hani burada Avanos Sultanı ve Zümrüt Hanım ikisi de sadık birisinden bahseder. Hani bu kişi artık sanki sadakate değer verdiğini, aldatma niyetiyle değil artık ruhsal karışıklıkla hareket ettiğini, hani ruhunun karışık olmamasını istediği bir harekete yönlendiği gözüküyor. Yani önceden belki biraz çapkın ya da hani aldatma enerjisi diyelim, çapkın erkek olarak hani veya kadın olarak demeyelim de çapkınlığı, aldatma enerjisindeyse hani gözü dışarıda olmayı seven bir hikayesi var ise şimdi Mida ve Assyranta'yla sadık birisi olmaya karar vermiş. Sunit de sadık birisidir. Aral da.
Ama bu ikisi Assyranta ve Mida gerçekten de sadık, bekleyen, tertemiz enerjilerdedir. O yüzden daha önce böyle bir hikayesi var ise biraz gözü dışarıda veya da sadık olmayan bir hikayesi var ise şimdi enerjisini topluyor. Hani kartların hepsine bakacak olursak çok fazla dikkat çekmiş çünkü. Ama şimdiki sonraki dönemi ise artık şimdi enerjisini sadık olarak yönlendiriyor olabilir. Burada hani sadakatle değer verdiği ya da size artık sadık olduğu, size sadık değilse size sadık olmaya karar verdiği, sadakatle değer verdiğini, artık aldatma niyetiyle değil, artık ruhunun size net bir hani net bir şekilde tertemiz gelme enerjisi var. Adım varsa tabii ki hani kendi ruhunu temizliyor gözüküyor. Eğer ki üçüncü kişi de varsa hani hayatında üçüncü kişi var. İşte o kişiyi sanki geçmişte bırakıp onu geçmişte tamamıyla hani geçmişte bırakıp şimdiki enerjilerini temizleyecek şekilde geleceği gözüküyor. Hani bu farelerle birlikte hepsini birlikte anlatacak olursak bir anda böyleydi. Bunu söylemeden geçmedim çünkü sürekli üçüncü kişiler var mı diye söylüyorsunuz. Ama kalbinden geçenler şunlar sevgili izleyicilerim. Bu kişi gerçekten de uzun süredir hani içinde böyle tuttuğu, içinde sakladığı duygularla savaşıyor kesinlikle. Yani burada hani deste kartı var, ay kartı var. Bunlar çok güzel kartlar. Hani deste ve ay kartı, dağ kartı ve Mida ile birlikte kombinlenmesi. Ama hani hepsine bakmasan bile zaten ay bile kendi başına bir şeyler anlatır. Şimdi burada ruhsal bir çöküntü yaşamış. Bu halini beğenmemiş, ruhsal bir çöküntü yaşamış. Bu hiç hoşuna gitmemiş, beğenmemiş. Ama şimdi o ruhsal çöküntünün ardından yeniden kendini toparlamaya çalıştığını göreceksiniz ve kendisi de bunu hissediyor zaten. Yeniden yapılandıracak. Yeniden böyle kalbinde o bastırdığı yoğun duygular var ama onu düzeltecek. Şimdi bu kişi senin hala özel olduğunu ve gözünde özel gözüktüğünüzü söyleyebilirim. Burada duygusal bir bağ kurmaya açık olduğunu da gösterir bu kişi. Bakın duygusal bir bağ ve size gerçekten de o bağı kurup sadık kalacağını söyleyebilirim. Burada zihinsel baskı altında olabilir. Şu Selçuk Sasa belki dışarıdan üçüncü kişinin onu etkiliyor olması, sürekli aklını çeliyor olması da olabilir ya da içindeki kendi hissi de olabilir. Bilmiyorum burada. Üçüncü kişi varsa gerçekten de o kişi sürekli zihnini baskı altında tutuyor.
Ama bu geçmişte yapılan hataların hepsinin farkına varmış bu aklınızdaki kişi. Artık geçmişte yapılan hatalarının meşgul ettiğini tamam her ne kadar görsek de burada pişmanlık ve keşkeler içinde sanki sıkışmış gibi. Keşke yapmasaydım. Bin pişmanım. Yani burada bu kadar değerli insan varken diyor, hani sizi Mida ve Assyranta ve Mida olarak görüyor. Keşke hani bu kişilere değil de şu kişilere, şu kişi yani size karşı belki aldatma varsa veya da başka birini tercih ettiyse ya da başka bir sorun olduysa yani burada çok pişman olmuş. Keşke şurayla değil de şurayla olsaydım diye burayla uyumlanmaya çalışıyor adeta. Ama burada yelkenliyle Assyranta'ya gelen birisi var. Bakın Abanoz Bey'i ve Abanoz Sultanı. Şimdi ben bunu niye Assyranta demedim de Abanoz Sultanı ve Abanoz Bey'i dedim. İkisi de ruh eşinin olduğunu, ruh eşi olduğunu, kendisini tamamlayan birisi olduğunu düşünüyor sizin. Yani şurayı değil de bunlar bana göre uygun değil de burası bana uygundu diyen birisi var. Sizi şurada Zümrüt Hanım'ı ve Zümrüt Bey'i diye düşünürken orada Zümrüt Sultanı var. Bakar mısınız? Daha önce aradığım kişi odur diyebilirken veya o kişinin enerjisine kapılırken şimdi abanoz olmuş ve sizinle uyum sağlamış. Yani burada size sadık kalmayı ve size yelkenliyle yelkenleri açmayı, artık size doğru gelmeyi düşünen bir aklınızdaki kişi var sevgili akrepler. Burada Ekim ayında harekete geçme enerjisine girecek gibi gözüküyor. Artık sessizliğini bozabilir, adım atabilir. Özellikle duygusal bir konuşma ya da yüzleşme. Gerçekten de böyle uzaklardaysanız uzak bir yolculuk da olabilir ya da beklenmedik bir anda bir karşılaşma da olabilir. Hani bir anda bir yolculukta karşılaşabilirsiniz, bir yerde karşılaşabilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. Ama ne olursa olsun birbirinizin ruh eşi olduğunu, tam hani kafa dengiyiz, o benim ruhumu biliyordu, o hani Assyranta'da sadık birisidir, güvenilir birisidir. Assyranta'yı herkes çok sever. O yüzden hani ama bu kişi de onun diğer yarısı. Belki aklınızdaki kişiyi de gerçekten de herkes çok seviyor olabilir. Ama burada biraz otoriter <laughs> sahibi, hani Sünit biraz böyle nasıl desem biraz başkaları tarafından sert imajlı gözüktüğü için hani Assyranta gibi değildir tabii ki, kadın versiyonu olmuş oluyor. Ama dediğim gibi birbirinizi tamamlayan diğer yarınız gibi sanki böyle bir elmanın iki yarısı gibisiniz diyebilirim. Şimdi burada başka şöyle olabilir. Bu kişi sanki çok iş odaklı sevgili izleyicilerim. O kadar ki yani sadece belki de bu Ekim ayında bu dönemde Sanki kariyerde bir kararsızlık var sanki. Böyle yoğun bir kariyer konusuyla ilgili hani yoğunluğu var. Ekim ayında sanki iş konusunda beklenmedik bir karar alabilir. Ya da bir değişime gidebilir. Bir yol ayrımı yapabilir gibi gözüküyor. Şimdi bu kişi nasıl olabilir? Bu kişi akrep, balık, yengeç, oğlak burçlarından birisi olabilir. Ve yaşı da sanki 30-40 yaş arası gibi. Boyu da orta boyda ya da böyle orta ve uzun arası olabilir. Kilosu normal ya da hafif böyle minicik bir kilosu olabilir. Saç rengi koyu kahve veya siyah, ten rengi buğday ya da açık esmer gibi, esmer arası gibi. Göz rengi ela ya da koyu kahverengi olabilir. Kişiliği ise hani çok derin düşünen biri sevgili izleyicilerim. Böyle hani sürekli her şeyi düşünerek hareket etmek isteyen, düşünerek harekete geçmek isteyen birisi. Kadın olsun erkek olsun bu kişi karizmatik, böyle gizemli, sessiz ama duygusal biri. Böyle biraz önce de söylediğim gibi hani Sunit'i de andırıyor tabii ki, soğuk gibi duruyor ama sadık ve tutkulu bir yapıya sahip. Hani her ne kadar sadık desek de hani burada bir Selçuk Sasalılı da var tabii ki. Ama burada bir başkasının onun kanına girmesi, aklına girmesi gözüküyor. Haberiniz olsun sevgili izleyicilerim. Hani böyle bir ara belki bir kaçamak yaptıysa hani kendisinden değil aslında bu bir bahanedir ama bazıları bir avcıdır. İlle de bu kişiyi hayatıma alacağım der. Bu kişi benim hayatımda olacak der. Yemez, içmez, uyumaz. Hiçbir şey, hiçbir eylem yapmaz. Ama sadece o kişiyi avına çekmeye çalışan bazı avcı ruhlu insanlar var. İşte onun tuzağına düşmüş olabilir. Huyunu suyunu öğrenirler. Bir CV'sini çıkarırlar. Yedi ceddini çıkartırlar. Nerede ne yapacağını sürekli göz önünde bulunarak aklına girerler. En son kancayı taktıktan sonra bir balık gibi ağına gelir bu kişi. İşte bu kişi aslında dürüst birisiymiş ama karşıdaki ağına düşürmüş sevgili izleyicilerim. Ama bu kişi sizden başkasını görmüyor. Bakın Sunit ve Assyranta. Burada Zümrüt Bey'i, Zümrüt Hanım'ı ve Zümrüt Sultan'ı. Zaten siz bir Zümrütmüşsünüz. Sonra abonoz olacaksınız. Yani zaten sizin gençliğinizde belki hani daha çocukluktan tanımış olabilirsiniz. Çünkü burada hem Zümrüt'ün Sultanı daha genç yaştadır. Ama burada Zümrüt'ün Hanımı ise biraz daha hani yaşı olgundur. O yüzden Zümrüt Bey'i yani buradaki ilişkiler, üçlü ilişkiler şu kişi bozmuş olabilir zamanla dediğim gibi ve ama yine sizin sonunuz birleşmek gibi olacak gözüküyor, birleşeceğiniz gözüküyor sevgili akrepler. Biraz uzun sürdü ama bu üçlü ilişkiler olunca anlatmak biraz zor geliyor sizleri kırmadan nasıl kelimeler seçebilirim diye <laughs> bayağı böyle çırpınıyorum. Üzülmenizi istemiyorum çünkü.
Evet, şimdi gelelim destek kartlarımıza. Burçları da vermiştim zaten. Bir de unuttum mu diye de düşünüyorum bir yandan. Unuttuğum bir şey olmasın. Cazibe, bakar mısınız? Selçuk Sasan'ın cazibesine bir türlü karşı koyamayan birisi. Bu kişi asla karşı koyulmaz sevgili izleyicilerim. Yani kimse karşı koyamaz. Sadece Sunit veya Aral değil. İkisi de dürüst <laughs> insanlardır. Aral kendi halindedir ama Sunit asla kimse aklını çelemez. Yani nasıl çelen birisi aklını nasıl çelmiş inanamıyorum ben. Ve siz belki yolunu çok gözlemişsinizdir. Bakın arkasına doğru bakışını görüyor musunuz? Şimdi burada cazibe, ruh ikizi. Bakın siz ruh ikiziymişsiniz hatta. Çünkü burada da gözüküyor ve aynı elementlerdeymişsiniz. Bakın önceden şu kişi bozmuş ve sizi bu elemente getirmiş. Ve yeniden bir balayı da çıktı. Çok mutlu oldum aslında. Bu romantik umarım hepinizin hikayesidir. Sizin böyle bir hikayeniz varsa altta yorumları mutlaka beklerim. Arkadaşlarınıza yardım edin diyor. Romantik duygular, aklını yeni fikirlere açık tut ve balayı çıktı. Şimdi bu hikayeyi kombinleyecek olursak, yorumlayacak olursak şöyle başlayabiliriz. İlk olarak cazibe kartıyla. Şimdi bu kişi gerçekten de sizin artık cazibenize dayanamıyor. Sizi ruh ikizi olarak görüyor. Şuradaki gibi artık dayanamıyor. Yelkeniyle size gelecek demiştim. Burada o kadar ki sizi özlemiş, arkadaşlarından yardım isteyecek. Burada gerçekten de başkalarından destek istiyor. Artık daha fazla dayanamayacak bir aklınızdaki kişi var. O kadar ki romantik duygular besliyor. Sizi sevmeye başlamış demeyelim de. Çünkü o önceden de seviyormuş gerçekten de. Burada kafasını karıştıran o sorunlar olmasaydı zaten size karşı hep sevgisi varmış, hep sadıkmış. İşte belki nazara, belki de üçüncü kişilerin avına düşmesi için belki büyü bile yapılmış olabilir, Allah korusun. Burada işte size karşı yeniden bir romantik duygular besliyor. Duygularınızın, o kişinin duygularının gerçek olduğunu söyleyebilirim. Açık ve net şekilde size karşı ne hissettiğini kendi hissedecek bu ay. Ve arkadaşlarından ciddi anlamda yardım isteyeceği gözüküyor. Her fikre açık bu kişi. Her fikre, her kapıyı ne derlerse yapacak şekilde ki daha fazla tahammülü yok gibi gözüküyor. Sizinle evlenmek istiyor. Bakın balayı, bir tatile çıkmak, hayatını almak. Yeniden eğer evliyseniz, ayrıldıysanız yeniden evlenmek. Değilseniz bile evlilik düşünen, ciddi düşünen ve bu ilişkinin etrafında da hani bu ilişkiye de sıkı sıkı sarılacağı, sahip çıkacağı gözüküyor. Evet, Başka da var mı diye baktığımda zaten bir adım gelebilir demiştim. Hem balayı hem yolculuk, bakın birlikte bir tatile çıkmak, belki yelkenli, belki tatile çıkmak, tatilde ilişkiniz varsa yeni tazelemek ya da gerçekten de birlikte artık yeni bir yola çıkmak olabilir. Daha baştan bu yana sizin ruh ikizi olduğunuzu söylemiştim. Sizin bir bağınız var. Bu bağı güçlendireceksiniz. Daha da romantikliğiniz artacak. Ve bu kişi size belki bir evlenme teklifiyle gelebilir. Çünkü burada daha fazla dayanamayıp arkadaşlarından yardım isteyerek size romantik bir evlenme teklifi veya da hani evlilik yok ama burada o kadar çok hani Mida evlilikten bahsediyor. Assyranta evlilikten bahseder. Anneden, anne olmak istiyorumdan bahseder. Yani burada kendini güvende hissettiği bir kişiye yelkenlerini açıyor. Artık ben sana geliyorum, beni kabul et diyen birisi var. Her an sizin kapınızı çalabilir. Hazırlıklı olun sevgili akrepler. Şimdi aklınızdaki kişinin size ne söylemek istiyormuş, duygularına bakalım, düşüncelerine bakalım, sözcüklerine bakalım. 3 tane kart seçeceğim. Size ait olanları alabilirsiniz. Sevgili akrepler, bu kadın izleyicilerimin aklındaki kişi 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Bir tanesini seçin. Aklınızdaki kişiye hangi karta odaklanıyorsanız. Şimdi erkek izleyicilerim, sizin aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Bakalım, bir de mesaj alalım. Aklından, duygularından, hislerinden geçen kelimelere dökülsün. Biz de bir bakalım ne söylemek istiyor. Yine 3 tane kart alacağım sevgili erkek izleyicilerim. Bakalım aklınızdaki kişi ne söylemek istiyor. Bu kartlar eril ve dişil olduğu için 2 tane çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü biri kadınım diyor, biri erkeğim diyor. <laughs> O yüzden farklı farklı kartlarla çekim yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi ilk önce erkek izleyicilerim, hadi sizi fazla bekletmeden uğurlayalım. 1 numaralı kartımız ne diyor? Şöyle tutacağım, siz de durdurup okursunuz. İnanç. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içimdeki tutkuyu gösterebilme ihtimalin beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum demiş aklınızdaki kişi. <laughs> Çok tatlı söylemiş değil mi? 2 numara ne söylüyor? Mucizeler. Bakın mucizeler. Şimdi durdurdum ve izlemişsin. Durdurup izleyebilirsiniz. Oku, hani anlamazsanız diye. Ve diyor ki mucizeler, ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır demiş. Burada bir mucizeyi de bekliyor olabilir. Peki 3 numara ne demiş? Kader demiş. <laughs> Ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimdedir demiş. Bakın kaderim benim elimdedir. Aslında bu aklınızdaki kişi Kader oluşturabiliriz diyor. Kaderin kendi çabasının üzerine olduğunu bilen bilinçli bir kişi var. Hani istersem seni hayatıma almak için elimden gelen her şeyi yaparım ve alırım diyen, senin hayatında bulunmak istersem yeter ki bu şansı, fırsatı oluştururum diyen, kaderimizi yeniden yazmaya niyetleneyim yeter ki diyor. Evet, şimdi kadın izleyicilerim, aklınızdaki eriller ne söylüyor acaba? Bakalım bir numaralı kartımız. Şöyle durdurup okuyabilirsiniz. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasında çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor demiş. Kendini o kadar ifade edemiyor ki ben bile okuyamadım. <laughs> Yani demek ki kendisini ifade edemeyen birisi var. Size nasıl desem, konuşuyorsunuz belki ama anlatamıyor. Size kendisini bir türlü istediği şekilde anlatamayan birisinin varlığı gözüküyor. Bir numara. Ne yapıyoruz o zaman? Bu kişiyi anlamaya çalışıyoruz. Bir parçalanmış, bölünmüş o parçaları artık o puzzle'ları siz yerleştireceksiniz ya da siz cımbızla alacaksınız ağzından. Tabii ki bunun için çabalarınız olur mu bilmiyorum. Şimdi 2 numarayı seçen izleyicilerim, bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek, çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var diyen bir 2 numara var. Yorulmuş, hayat onu yormuş, her şey yormuş ve sizin kollarınızda güvenli limanda sığınmak, sizinle birlikte sizin yanınızda dinlenmek isteyen birisi var. Evet, burada ne söylüyor? 3 numara, şu an bunu konuşmak istemiyorum demiş. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm yolu buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili akrepler. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin diyorum. Kartlarım ve benim kanalım size şans ve uğur getirir inşallah diyorum. Bütün temiz niyetlerimi ve güzel enerjilerimi sizlere ve aklınızdaki kişilere gönderiyorum. Nasıl bir ay geçirmek istiyorsanız daha güzel bir ay geçirmenizi dileyerek ve her gününüzün birbirinden güzel ve tatlı geçmesini niyet ederek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.